Tüketerek kendi besin ve enerji ihtiyaçlarını karşılayabilen canlılardır. Otçul canlılar bitkilerle beslenebilen canlılara diyoruz. Bununla ilgili örnekler yazılabilir. İşte inek yazabiliriz, deve yazabiliriz. Bunun gibi birçok otçul canlı var biliyorsunuz. Etçil canlılar otçul canlılarla beslenen, yani et yiyerek beslenen canlılara etçil canlılar diyoruz. Buraya aslan yazılabilir, kaplan yazılabilir, birçok örnek yazılabilir. Hepçil canlılarda hem etle beslenen hem de e, otla beslenebilen canlılara örnek e, kısmı burası. Burada yazılabilecek olan canlıların başına insan geliyor, ayı yazılabilir. Birçok canlı türü de buraya girebilirler. Esas burada bizi esas ilgilendiren kısım aslına bakarsanız ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcının diğer adı çürükçül demek. Çürükçül canlılar dünya için gerçekten çok önemliler. Çünkü dünyadaki her molekülün belirli bir limiti ve sınırı var. Yani bu moleküllerin tekrar tekrar kullanılması gerekiyor. Ve bir canlıda o moleküller yaşamı boyunca birikiyor. Ve o canlının o molekülleri öldükten sonra tekrar doğaya kazandırılması lazım. Tekrar başka canlılarda o moleküllerin kullanılabilmesi lazım. İşte ayrıştırıcılar o görevi yerine getiriyorlar. Ölmüş olan canlı artıklarını, bitki artıklarını e, toprak toprağa tekrar kazandırıp o moleküllerin tekrar diğer canlılarda, başka canlılarda kullanılmasını sağlıyorlar. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz ayrıştırıcı canlıları. Dünyanın geri dönüşümcüsü diyebileceğimiz gruptur aslında. Yani bir canlının ölü olan ölmesi sonucu ortaya çıkan e, parçaları bir zaman sonra oradan yok olduğunu görürsünüz. Aslında yok olmuyorlardır. Küçük parçalara bölünüyorlardır. Moleküllerine kadar ayrıştırılıyorlardır ve daha sonra bunlar toprağa karışıp tekrar bitkiler tarafından kullanılıp daha sonra da diğer canlılara aktarılıyordur. O yüzden dünyadaki sınırlı olan molekül sayısı düşünüldüğünde ayrıştırıcılar bu moleküllerin tekrar tekrar kullanılmasını sağlayan en önemli gruplardan bir tanesidir. Buraya baktığımız zaman ayrıştırıcılara bazı örnekler yazmamız gerekebilir. Bunlardan birincisi bazı bakteriler. Gene dediğim gibi bakteriler çok geniş bir aileler. Bu bakteriler ailesinde kendi besini kendisi üreten bakteriler olduğu gibi ayrıştırıcı olan bakteriler de vardır. Gene bazı tek hücreli canlılar. Ve en önemli gruplardan bir tanesi de mantarlardır arkadaşlar. Bunlar ayrıştırıcı gruptaki olan canlılardır. Ve dünyanın devam edebilmesi için, canlılığın devam edebilmesi için çok önemli görevlere sahiptir. Buraya kadar olan kısmı defterinize not alabilirsiniz. İyi tatiller.